Bütün gece.
Ben şey anlatırım.
İyi misin sen?
İyiyim. İyi.
Baba ne oluyor?
Yok bir şey oğlum. Bir işim çıktı da o yüzden. Ani bir şey işte. Şehir dışına çıkmak zorunda kaldım.
İyisin değil mi gerçekten?
E- evet iyiyim. Biraz dinlenirsem bir şeyim kalmaz.
Murat'la konuştun mu? Neymiş?
Ha, o mu? Yok canım. Önemli bir şey değilmiş. Annem aradı mı?
Annen mi? Aramadı.
Anne. Babaannemi sordu. Babam babaannemi sordu.
Anne.
Bana niye yaptın bunu?
Anne ben...
Ben kendi doğurduğuma yalvarmaya mecbur muyum? Telefondan dilenciler gibi seni istemeye, torunumun sesine hasret kalmaya mecbur muyum?
Ben...
Sana elimi uzatmaya mecbur muyum? Sana sarılmaya mecbur muyum?
Anne, affet beni. Affet beni anne.
Çok üzdün beni. Çok üzdün beni.
Biliyorum anne. Bana helal et hakkını. Helal et.
Oğlum, oğlum.
Anne. Alo, Ayşegül Hanım. Bana şu adamın adresi lazım. Şu adam işte hep gelirdi ya, Rıza. Hah işte o. Hı hı. Baban evde mi?
Hı hı.
Buyurun. Sen.
Biraz girebilir miyim?
Hayrola, ne istiyorsun? Burayı da mı almaya geldin?
Hayır, biraz konuşmak istiyorum.
Hanım, çay yapıver bize.
Tamam.
Geç şöyle.
Ben şey, bu durumdan dolayı üzgünüm.
<laughs> Emin ol ben daha çok üzgünüm. Evet, seni dinliyorum.
Davadan senin lehine feragat ediyorum.
Ne?
Evet. Hasır altı ettiğim malumatı da hakime vereceğim. Ve elimden ne gelirse sana yardım edeceğim. Vaktim ne kadar kalmışsa tabii.
Vaktin mi? Ne demek bu?
Kim bilir, ölüm var, kalım var. Bana hakkını helal edersen büyük iyilik etmiş olursun. Ve bu da senin. Çocuklar için, bu zor günler için.
Aman Allah'ım!
Alo. Ah, merhaba Murat.
Ben yokum, ben yokum.
<laughs> İyiyim, sağ ol. Ee, Kerem şu anda evde değil. Hmm, evet, cebini de evde bırakmış. Hı hı. Bana söyle. Tamam Murat. Tamam.
Bize niye söylemedin?
Ne söyleyebilirdim ki? Bir yıl içinde öleceğimi mi? Takvimde işaretlerdik. yirmi iki Aralık. Kerem ölür. Ne söyleyebilirdim?
Yanlış raporlama olmuş.
Ne?
Murat gülüyordu. Yanlış söylemişler her şeyi.
Ne?
Anladın işte, yaşayacaksın.
Ne tuhaf değil mi? İnsan öleceğini anlayınca korkuyor. Çok korkuyor. Ama, ama aslında yaşamadığını pek kolay anlamıyor. İkisi aynı şey oysa. Aynı şey.
Ne oluyor burada bakayım?
Baban geri döndü küçük bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.